Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Mayıs'ın ikinci haftası. Bir başka deyişle her sene Mayıs'ın ikinci haftası denince Anneler Günü akla geliyor. Annenin günü olur mu sevgili seyirciler? Anne bir güne sığdırılır mı sevgili seyirciler? Anne bir günlük değil, bir ömürlük, her anlık. Anne kimdir? Anne yürektir. Anne sevgidir. Anne cennetin kapısıdır. Bir bahçenin gülüdür. Sevgili seyirciler, anneyi bugün sadece atlamak olmaz. Anne her gün atlanmalı. Anneler, analar her an atlanmalı. Her an onlar bizim en değerli hazinemiz. Onları anlamak kolay olmadığı gibi onların duygularını yaşamak da hiç kolay değil. Bir annenin sevinci çocuğu daha kendi karnındayken başlar ve onun varlığını hissederek mutlu bakar yaşama. Doğduktan sonra bütün gücünü, gecesini gündüzünü katar evladına, evladına bütün güzellikleri, bütün sevgisini adar. Evladının parmağına bir diken bassa yüreği dayanamaz, yüreği parçalanır. Evlat onun yüreği, onun bir bütünüdür. En önemlisi evlat, ananın, annenin yaşama sevincidir. Aslında bugün anneleri atlayanların yılda bir defa da olsa yürekten inen merhametle annesini bir günde ayırıp ziyaret edenlerin günü desek doğru olur.
Kimi annesini tek başına bıraktığı huzur evinde, kimisi tek başına bıraktığı kendi evinde bir buket çiçekle, küçük bir hediyeyle mutlu etmeye, mutlu etmeye çalışır. Anne mutlu olmaz. Annenin istediği bu değil. Anne sadece bir güne sığınılan bir varlık değil. Anne sizden ne bir buket çiçek ne de bir vereceğiniz küçük bir değerli hediye bakar. Anne evlat ister. Evladı her daim yanında ister. Bir anne her zaman evladına şöyle seslenir. Sizleri dünyaya getirdim. Gecelerimi uykusuz bıraktım. Üstünüzü her daim örttüm. Sıkılmadım, yılmadım. Her daim şefkatle, sevgiyle sizleri büyütmeye, sizlere güzel bakmaya çalıştım. Emek verdim. Sizler beni senede bir defa bile hatırlasanız ben yine de sizden vazgeçmem. Zira bir anne, bir annenin en değerli varlığı evladıdır. Hiçbir şey değişilmez. Siz benim yüreğimdeki kalp, kalbimsiniz. Yaşama sevincimsiniz. Siz beni unutsanız da, unutsanız da, senede bir defa hatırlasanız da ben sizi hiç unutmam. Çünkü siz hep yüreğimde yaşıyorsunuz. Sevgili seyirciler, anneler unutulmaz. Anneler unutulmaya yüz tutulmaz. Bir anne on tane evladına bakar ama bir evlat annesine bakmaktan üşenir.
Kimi onu yalnız bırakır, kimisi kendi akranları arasında huzur evinde huzur bulacağını düşünerekten yaşlı evine bırakır. Oysa ki bir anne hiçbir yerde evladında aradığı huzuru hiçbir yerde bulamaz. Bu yüzden anneler her daim yüreğimizde olmalı. Anneler her daim başımızın tacı. Cennet annelerin ayağı altında. Bunu bilinçli bir şekilde düşünerek hareket edersek annemizi sadece bugün değil, her an hatırlarız. Her an yüreğimizde yaşatırız. Ve ben diyorum ki anneler cennetin gül bahçesidir. Anneler her daim o bahçede yaşar. Bu vesileyle başta annem olmak üzere bütün annelerin de saygıyla eğiliyorum. Ve bütün anneler değerlidir. Bütün anneler sevgiselidir. Hep yüreğimizde yaşasın. Anneler hiç başımızdan eksik olmasın. Bütün annelere saygılarımla.